Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugünkü yapacağımız idman artık kor hareketlerimizin en üst seviyesi. Yani 4. kademe dediğim kor idmanını bugün yapacağız. Ayaktaki hareketlerimizi 20'şer tekrar yapacağız. Yerdeki hareketlerimizi 12'şer tekrar yapacağız. Yalnız farklı hareketlerimiz var. Bu hareketleri düzgün yaparsak, eğer hakkını vererek yaparsak mutlaka mutlaka çalışmayan bölgelerimizin ne kadar kuvvetlendiğini zaman içerisinde göreceğiz. Bu idmanı ayda bir kere yapmanızı tavsiye ediyorum. Açıklamalarda da belirteceğim. Daha sonra idman içeriğini gördükten sonra, videoyu takip ettikten sonra idman açıklamasında yazacağım şeyleri eğer takip ederek kor çalışmalarını düzenli olarak yaparsanız bir ay içerisinde kor bölgenizin, yani postür bölgenizin ne kadar geliştiğini, ne kadar kuvvetlendiğinizi mutlaka mutlaka göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk hareketimiz 20 tane sağ ayak öne doğru gelip, evet, oturup kalkıyoruz. 1, 2, el belde, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, dinlendirdik. Zamanımız var. Açma germemizi yapalım arkadaşlar. Üst adalelerimiz çalıştı. Evet, şimdi tersi. Evet, 1, 2. Bugün zorlanacağız. Zor olacak bugün. 3. Uzun süreli bir idman olacak. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet. Dinlendirdik arkadaşlar. Açtık.
Evet, tersini aldık. Evet, şimdi ayaklarımızı birazcık omuz genişliğinden fazla açıyoruz arkadaşlar. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, salladık arkadaşlar. Kasıklarımız iç bölgeler çalıştığı için iç bölgeleri geriyoruz. Aynı zamanda üst adalelerimiz çalıştı. Üst adalelerimizi geriyoruz. Tersini aldık. Evet, şimdi <clears throat> eller ensede, 15 tane yana gidip toplanıyoruz arkadaşlar. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, düzelmeyi unutmuyoruz. 6, belimizi düşürmüyoruz. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet. Bıraktık. Hemen tersine döndük arkadaşlar. Elleri koyduk. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet. Dinlendiriyoruz arkadaşlar. Dinlendirdik. Evet. İçleri açtık. Evet. Açtık.
Evet, şimdi biraz önce öne doğru yapmış olduğumuz hareketi şimdi arkaya doğru. 20'şer tane arkadaşlar. Evet. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Evet. Göreceksiniz kalçalarınızın nasıl ağrıdığını. Evet. Açın arkadaşlar. Açma gelmemizi ihmal etmeyelim. Evet, şimdi tersi. Yine aynı. Evet. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Evet, dinlendirdik arkadaşlar. Arkaları güzelce açıyoruz. İçler, arkalar mutlaka tutulacaktır. Dinlendirdik kendimizi. Evet. Sağ ayağımızı arkaya tuttuk. Sol ayağımızın dizimizin üzerine. Evet, bıraktık, salladık. Hemen tersini aldık. Biraz denge kaybı yaşanacaktır.
Evet, dinlendirdik kendimizi. Evet, üst adalelerimizi çektik. Şimdi kalf bölgesini, yani altları, alt adalelerimizi çalıştırmamız gerekiyor. Bunun için ellerimizi enseye koyduk. Vücudumuz düz. Evet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, dinlendirdik arkadaşlar. Altları güzelce açıyoruz. Nefesleniyoruz. Ve yer hareketlerine geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Oturduk. Yer hareketleri size ilk başta söylediğim gibi 12'şer tane olacak. Serileri verdiğim sıralara göre yaparsanız yine çok büyük yararını göreceksiniz. Evet, ellerimiz gene karşıya bakıyor arkadaşlar. Bu şekilde koyacağız. Evet. Tek ayağımı topuklarımızın üzerine kaldırıyoruz kendimizi. Evet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hemen tersi bırakmadan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, dinlendirdik. Çektik. Esnettik kendimizi. Evet, öne doğru geldik. Evet, şimdi aynı hareketi koyuyoruz ve yana doğru çekiyoruz. 12 tane. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, hemen tersi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, dinlendirdik. Tekrar açtık. Esnettik. Nefesleniyoruz. Evet, yormaya başlayacak yavaş yavaş. Şimdi yapacağımız hareket arkadaşlar. Dizimizi yana doğru çekip geri getiriyoruz arkadaşlar. 12 tane. Evet. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, dinlendirdik. Kollarımızı salladık. Evet, altlar ağrıyacak ama en fazla ağrıyacak yerlerimiz kollarımız. Kollarımızın arkaları. O yüzden sallamayı, germeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Kollarımız tutulabilir. Hiç problem yok. Devam. Kesmek yok. Evet, şimdi aynısı. Çapraza yukarı. Çapraza yukarı. 12 tane arkadaşlar. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, dinlendirdik. Dinlendirdik arkadaşlar. Salladık. Evet, yatabiliriz. Kollarımızı dinlendirdik. Evet. Kaldırdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hemen tersine geçtik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Altları da çalıştırdık arkadaşlar. Arka devrelerimizi unutmuyoruz. Germeyi unutmayalım. Hemen yan döndük. Evet, birazcık daha bizi zorlayacak hareketler. Evet. Vücudumuzu kaldırdık. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hemen ters döndük arkadaşlar. Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Zorlandığımızı hissedeceğiz arkadaşlar. Evet, dinleniyoruz. Şimdi aynısını yanda. Fakat bu sefer dizimizi yukarıya doğru çekiyoruz. Evet, gösteriyorum. Evet. Başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bravo arkadaşlar. Hemen tersi. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet arkadaşlar, bravo, çok iyi. Evet, şimdi üstteki ayağımız yere paralel. Kasığımızı çalıştıracağız arkadaşlar. Evet, gösteriyorum. Başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, hemen döndük terse. Nefes almayı unutmuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Dinlendik. Kasıklarımızı açıyoruz arkadaşlar. Nefesleniyoruz. Evet, döndük yüzüstü. Evet. Ön tarafı çalıştırdık. Yanları çalıştırdık. Sırtı neden çalıştırmıyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. 12 tane yapmamız gereken hareket şu. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, dinlendik. Şimdi Evet arkadaşlar, dizlerimizi 12'şer tane yana doğru çekiyoruz. Evet, kaldırdık vücudumuzu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh! Dinlendirdik arkadaşlar, evet. Nefeslenmeyi unutmuyoruz. Kolları sallıyoruz. Evet. Çektik. Evet. Güzel bir terledik arkadaşlar. Güzel. Evet, son hareketlerimiz. Son değil. Ama çeşitli. Yani 3 tane 4 tane hareketimiz var. Evet, bitmek üzere. Evet, dizimizi çekiyoruz. Arkaya doğru açıyoruz. Evet. Takip ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tersi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Dinlendirdik. Arkadaşlar, eğitmen olmak zorlanmayacağımız anlamına gelmiyor. Eğer ben bunları düzgün ve adetlerini yaparsam sizlere örnek olacaktır, örnek teşkil edecektir ve sizler de bunları yapmaya çalışacaksınız. Evet, şimdi sırtımızı çalıştırdık, arka kas grubumuzu çalıştırdık, yanları çalıştırdık, ön tarafı çalıştırdık. Fakat şınav grubuna geçmedik. Mekik şınavlarımızı yapacağız. Evet. <clears throat> Eller dar. Vücut önde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen dinlendirdik.
Evet, şimdi bunu daha önceden yaptık. Evet. 1, 2, 3, vücudu çeviriyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, dinlendirdik. Kollarımız ağrıyacak. Bugün evet vücut olarak komple çalıştık ama en fazla çalışan yerlerimiz kollar arkadaşlar. Sallıyoruz. Evet. 20 tane. Evet, dinlendik. Salladık kollarımızı. Nefeslenmeyi unutmuyoruz. Evet. 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Evet arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Dördüncü kademe kor çalışmamız. Ayda bir kere yapılabilir. Daha önce yapmış olduğumuz kor çalışmalarının adetlerini ve günlerini, ay içerisinde dağılımlarını açıklamamda yazacağım arkadaşlar. Bugün bu idmanı benimle yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bugün yorulduk, bayağı bir yorulduk. Ne kadar ter atacağınızı idmanı yaptığınız zaman çok daha net göreceksiniz. Bu idmanda benimle olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hırsınız, azminiz, sporcu olma isteğiniz, vücudunuzun diri kalma isteğini zirvede tutmaya çalışmanız beni çok mutlu ediyor. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Evde kal Ankara, evde kal Türkiye. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar.